Türklere de yardımcı oluyorsunuz bu şekilde.
Baba orada ağlar.
Çadır.
Çadır. İçinde tavus kuşunu görüyorsun. Tavus kuşu.
من
Tavus kuşu.
He?
بابا دیگه
Bir tane kvadrat santimetre içinde yüz kırk dört tane dün var.
İran'da bütün kapılar güzelliğe açılıyor. Güzel bahçelere, güzel mimariye, güzel sokaklara, güzel insanlara ve dostluklara. Evet arkadaşlar, şu anda İsfahan'da Nakşı Cihan Meydanı'nda gezerken Türk'le karşılaştık ee, ve kendisini tanıtmasını isteyeceğim şimdi sizlere.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben zaten İra İsfahan Türkiye'm. Önceden biz Tebriz, Erdebil tarafına o taraftan köçüp İsfahan'ın küçük köylerinde girmişiz. Orada kalmışız. Tabii ki kendimiz Türkçe dilini konuşuruz. Bizim dilimiz sizinkine biraz farklı. Arkadaşımız o tarafta, o Kaşkay Türk'ü.
seksen sekiz milyon nüfusu bulunan İran'da yaklaşık kırk milyon Türk'ün yaşadığı birçok resmi kayıtta belirtilmektedir. İran'daki en büyük Türk nüfus ise yirmi milyonu aşkın sayıları ile Tebriz ve Erdebil şehirleri civarında yaşayan Azerilerdir. Yaklaşık iki milyon nüfusa sahip Oğuz Türk boylarından olan Kaşkay Türkleri ise Şiraz şehri ve civarında yaşamaktadır. Önceleri göçebe bir hayat süren Kaşkaylar çoğunlukla şehir hayatına geçiş yapmıştır. Ülkenin birçok şehir ve köyünde halen değişik Türk toplulukları kendi kültür ve dillerini yaşatmaktadır.
O adam e, yani zaten küçük köyde oturuyor. E, hal içinde çalışır. Göçebelere gidir, çadırlarda gezir. İran halısını, Kaşkay halısını bulup toplayıp buraya getirip bize satır tabii ki. On, o da Türk ama onun dili biraz farklı.
Evet.
Ama çünkü biz dilimizi hiç zaman yazmadık. Sadece konuştuk. Zaman geçti, dil silindi, dil bitti.
Evet.
Şimdi Türkçe konuşuruz ama yüzde kırk, yüzde ellisini de Fars kelimesini, kelimesini kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Onun için biraz zor, yani ben biraz sıkınırım ya.
Değil.
Çünkü otantik, orijinal bir dil kalmak lazım.
Evet, biraz değişiklik var.
Çünkü bizim kültürümüz.
Evet.
Türk olmak, Türk hem kendini göstermek hem dilini ve hem de kültürünü göstermek lazım.
Evet.
Bir, tabii ki biz bir Fars memleketindeyiz ama biz kendimiz eşiremiz var.
Tabii ki.
Biz Türkiyiz, biz orijinal bir Türk'üz.
Evet, evet, tabii ki.
Onun için yani bizim dilimiz kalmak lazım.
Peki İran'da e, hangi milletler var? Kaç dil konuşuluyor sizin bildiğiniz?
Dil e, Bir e, dört beş tane dil konuşuyorlar ama lehçe bir on iki tane farklı lehçeler var. Çünkü zaten İran'da on iki ya on üç farklı farklı eşireler var. O eşireler İran'ın her tarafında oturuyorlar ve kendileri için bir lehçe kullanıyorlar.
Evet. Şimdi e, Türkler var, e, Araplar var, Farslar var.
Türkler var, Arap var, Beluçi var, Fars, Far, tabii Beluçi var, Farslar var, iki tane Kürt var, Kürt Kormancı var, Kürt e, Kurdistan o e, Irak sınırında var.
Evet. Evet.
E, Erdebil Türk'ü var, e, Tebriz Türk'ü var. Tabii ki onlar hepsi Türkçe ama onların biraz lehçeleri de farklı.
Evet.
E, o zaman Bahtiyari var.
Bu Beluçlar, Belu
E, Beluç, Beluçlar o Pakistan, Afganistan sınırında o, o etraflarda otururlar.
Evet.
Ya, ya onlar Belu, dilleri de farklı.
Evet.
Yani Farsi biraz yakın ama ondan o dil, ondan Afgan diline daha yakın konuşuyorlar.
Biraz Afgan şeyi. Hmm. Bu bir Lorlar var.
Lord, Lord onlar da göçebe. Onlar da kendileri için bir lehçeleri var.
Onlar da göçebe. Peki siz kendinizden bahseder misiniz? E, halı dükkanınız var, halı satıyorsunuz.
Hmm.
Bu halıları kim nerede dokuyor? Nerede do- dokutuyorsunuz?
Yani bu, bu dükkanda sadece el işi halısı var ve İran'ın her tarafında halı yapıyorlar. Bu dükkanda yani İran'ın her tarafında halı bulabilirsiniz.
Evet.
İsfahan halısı var, Tebriz halısı var, Kum halısı var, Nain halısı var ve göçebe halısı da var. Ve hem de kilim var.
Ha. Evet.
Kilim normalde yani iğne işi halının düğümü var.
Evet.
Kilim ve halı farklı. O zaman göçebe halısı farklı, şehir halısı farklı. Bunda her halı kendi için bir dastan var.
Yani bu göçebe dediklerimiz mesela Kaşkaylar.
Keşkaylar, Beluçiler, Beluçiler, Bahtiyarlar, Lordlar,
Kaşkaylardan başka ha, Belücüler de yapıyor. Ya göçebe bir şekilde çadırlarda yaşayıp hayvancılıkla geçinip aynı zamanda size halı, halı dokuyorlar yani.
yaş tabii ki. Tabii kendileri için halı dokuyorlar ve çünkü onların ekonomiler biraz problem, halıyı satmak zorundalar.
Evet. Evet.
Halıyı satıp para kazanıp tabii ki harçlıyla.
Başka geçim
Hay من ایل قشقاییم، استان شیراز.
Şiraz etrafında.
استان شیراز otururak.
Şiraz, Şiraz'dan. Evet.
İlerler Eliyat idi, indi qalıba kəndə.
Önceden şeyde küçük köylerde oturmuşlar. Küçük şeyde çölde oturmuşlar. Şimdi daha fazla şu çölde değiller, çadırlarda değiller.
Ha, indi daha
Evet.
Şimdi şehirde giripler ya küçük köylerde kalırlar.
çadırları birlədi və daha saxtaman olub bak.
Anladım. Şimdi
Saxtaman olub daha bunları evlerden alıbam getirip muvaqaya satıbam.
amca çok neşeli komik şeyler söylüyor herhalde.
İşte <laughs> yani dil, ondan dili böyle.
Zobun belediyesi baba.
Ya öz dilini, öz dilinden iş ha.
Ne ne öz özlülüğünü danış.
Türk, hele kaş, kaşkaydı.
Kaşkay.
Mən Qəşqayam.
Bəs harda oturuyorlar?
Ya Kaşkaylar dağılıbdır da bu şəhərlər dönüb ərinə.
Evet, çoğu şehirde şimdi değil mi?
Bəli, şəhərlər ətrafına yer alıblar, sağ düzəldiblər.
Sen Kaşkay Türkçesini anlıyorsun.
Bu Qaşqay deyil, mən Qaşqayam.
Tabii ki.
Tamam. Sen Kaşkaysın da ben
Ama biz de,
Ha.
anlamadım.
biz, biz ben anlıyorum. Ben onu değil. Çünkü bizim dilimiz çok yakın.
Ha.
Yakın.
O zaman anlıyorum ya.
Hmm.
Kaş değil ki Keşkaylar daha fazla var.
Vardır,
Tabii ki çadır var ama çok azlandı.
Artık göçebe değiller.
az olub.
Önceden çok vardı.
Şimdi
Şimdi yani her taraf, dünyanın her tarafında aynı. Adam da küçük köyü boş verip büyük şehirlerde girir.
evet.
İran'da da aynı olup yani adamlar küçük köylerde ya da ki çadırlarda çadırlarda yaşıyormuşlar. E, şey küçük köye giripler. Küçük köye bo- boş verip büyük şehirlere gidiyorlar.
Evet.
Şimdi de daha fazla göçebe yok. Var ama çok az. Çok az.
Ama şimdi eğitim durumları, geçim derdi olduğu için yani şehire yerleşmek biraz daha mantıklı tabii onlar için.
Tabii ki. Çünkü hayat çok zormuş. Önceden zormuş, şimdi de çok zor olur.
Peki amcaya sorabilir misin? Bu halen e, göçebe şekilde yaşayan insanlar e, neden o şekilde yaşamaya devam ediyorlar? Mesela biliyor musun?
Deyir ki hələ ondakı çadırda oturuyorlar. Nə üçün yəni elə çadırda oturuyorlar? Niye şəhərə gəlmirlər?
Onlar əşar dillərində, dəvar varları, deva varları, at varları.
Da var var. At var.
Onlarda hayvan var.
Amca çok parası, çok para veriyor mu çok para?
Tabii ki.
Ha.
Çok pul veriyor mu pul?
Pul, pul xub verir. Ha.
Pul vermiyor gibi duruyor bu, vermiyor gibi.
Xub, xub, xub adamdır.
Bak bu sana vermiyor pul.
Yok verir, verir.
Vereyim mi?
Xub yaxşı adamdır. Gel gələ Türkiye'den evlənə.
Evli değil mi? Değil mi?
Ha? Değil mi?
O zaman Türkiye'den evlendirelim onu.
Ha.
Tamam mı?
Daha qoman gələ.
<laughs>
Mən qalı verəm beləsinə.
Bak, bak amca ne yapalım biliyor musun? Biz bunu evlendirelim. Türkiye'ye gönderelim bunu. İstanbul.
Gəl lan bulam orada.
Bu İstanbul'a gitsin. Ben de bunun yerine geleyim. Burada yer açalım, tamam mı?
Ha, gəl.
Sen bana halı getir.
Ha, kalk, kalk.
Ben de bunları Türkiye'ye satayım. Olur mu?
Olsun, olsun, gəl.
Bak iyi fikir.
Olsun gətiririm.
Tamam, sen güzel getirsin, iyi fiyatını alırız.
Buna var Türkiye evlenir, öyle orada kalır, sen gel buraya.
Bunu da Türkiye'ye kandırmış oluruz, göndeririz bunu da. Olur mu amca?
Baba orada ağlar ha.
<laughs> Ya ağlarsa ge- arada getiririz onu.
Nənəsi, nənəsi yadına düşər.
Fikir güzel burada. Hem halı dükkanı açacağız, hem amcaya para kazandıracağız, hem arkadaşı evlendireceğiz.
Ama on altı sefer Türkiye'ye gittim ya.
Ha, evet.
Daha fazla İstanbul'a sadece gezmek için gidiyordum yani.
İran, evet. Bazen alışveriş için de gidiyorlar herhalde Türkiye'ye çok.
Alışveriş için ben gitmedim. Ben hiç zaman alışveriş için Türkiye'ye ya başka memlekete gitmedim.
Sen niye gezmek için gidiyorsun?
Gezme için. Sadece gezme için.
Çok gelmişsin ya.
Tabii. Yani kolay bizim için ya.
Evet.
İsfahan'dan direkt uçak var Türkiye'ye, İstanbul'a var.
Evet, evet doğru. Çok kolay.
Orada gez, gitmek, gezmek kolay. Yani hiç sıkıntı yok.
Evet. Çok iyi.
Önceden de böyle pahalı değildi bizim için. Bizim paramız çok düştü.
Evet.
Şimdi biraz bizim bizim için her bir şey pahalılaştı.
Evet.
Seferi gitmek, başka memleket görmek biraz pahalılaştı. Ama önceden çok kolay gidiyordu.
Bu İran halılarını Türkiye'ye satıyor musunuz ya da satanlar var mı? Nasıl oluyor? Biliyor musunuz?
Türkiye'de İran halısını satanlar var. Ama biz daha fazla burada adamları yakalayıp satıyoruz.
<laughs> Burada satmak daha kolay diyorsun.
<laughs> Tabii ki.
Amca ne diyor bu?
Babam öldü, ben yetim oldum. Babam öldü.
Babam öldü.
Babam öldü.
Niye gülüyorsun? <laughs>
Şey, yani kendi yaşlı ya, onun için böyle değil ya.
Ha.
Bunun babası nerede şimdi?
Ama ama şimdi bu yaşta yetim kalması tabii komik bir şey değil mi? <laughs> Amca sen yetim misin? Torunlar vardır senin, torun. Yani
Neve, neve derim.
Nəvə bəli, pənc ta.
beş tane.
Beş tane, beş tane torun var.
Beş tane torun.
Pənc ta nəvə darəm, pənc ta özümdən övlad.
Aa, beş, beş.
Beş çocuk var, beş tane torun.
Anladım. Nene var mı nene?
Ne, ne, ne?
Nene, nene.
Nənə, nənə.
Ne, madaret هست؟
Nə, nənəm murda.
Aa.
Ölmüş.
E seni de götürelim Türkiye'ye, evlendirelim.
Mən baba دیگه
He? Sana yardım eder, halı satarsınız beraber. Bunda, bunun daha çok pulunu alırsınız beraber ikiniz.
با هم فرش میفروشیم اونجا.
İşte senin beni anlamanı şaşırıyor.
Normal yani. Ben tabii ki. Onun için, çünkü ben Türk dilini öğrendim. Onun için benim için sizin diliniz daha kolay.
Evet.
Onun için biraz zor.
Evet. Aslında senin şu anda bize konuştuğun e, tam olarak e, İran'daki Türklerin konuştuğu dil değil.
Değil, yok.
Tamam. Peki izleyicilerimiz için, merak edenler için bize mesela şu anda ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu tam böyle İran Türk'ünün leh şeyiyle, şivesiyle söyler misin bize, anlatır mısın? De- deneyelim.
Ee, İran Türk, ben kendim, kendim dilini konuşan, kendim diline çok Fars kelimesi, kelimeler onun için mesela arkadaşımla Türkçe konuşun.
Tamam, öyle konuş. Öyle konuş. Normal konuş.
Biz böyle konuşuyoruz. Ne haber, hardayım şu an?
Aa, Şəhrizədən gəldim.
Oh.
Gilim aldım, gətirdim. Satan bu ağaya.
Şehriz'den <laughs> gelip halı taşıyıp getirip bana satmayı düşünüyor.
Anladım. Ee, kredi kartı geçiyor mu? Satışlarınızı ne şekilde yapıyorsunuz?
Bizim dükkanımızda geçiyor çünkü bizim hesabımız e, yurt dışında. Biz Dubai'de hesabımız var. Ama Dubai'den çekiliyoruz, yani hiç sıkıntısı yok.
Evet.
Ya hem de Türkler için biz başka bir tane şeyimiz var. E, Türkiye'de hesabımız var.
Evet.
Arkadaşlar bir şey buradan aldılar, paraları problem, yani sıkıntısı var.
Malı götürüp Türkiye'de parayı teslim edebilirler. Burada birimiz var orada.
Hmm.
Döviz bürosu var. Oraya gidip parayı teslim edebilirler.
Anladım. Yani anladım.
Ya da ki hesap yapabilirler.
Yani İran'daki kredi kartlarını kullanamama sorunu bu şekilde aşılmış oluyor.
E, sıkıntısı yok yani. İran'da kullan, kullanmaz ama bizim dükkanımızda tüm şey tabii ki.
Ama siz bu şekilde sorunu aşmış oluyorsunuz yani.
Tabii.
Türklere de yardımcı oluyorsunuz bu şekilde.
Hmm.
Bu çok güzel bir bilgi.
Cade. Saf yün.
Saf yün.
Caminin minarı desenini bulabilirsiniz. Mihrap deseni de orada.
Evet. Şimdi bunu göçebeler mi yapıyor?
Bunlar hepsi göçebe halısı. Bu göçebe, bu göçebe, bu göçebe.
Göçebe.
Bu deve yünü ve kuzu yünü karışık. O seccade namazlı tabii ki.
Hmm, ondan parlıyor biraz değil mi ondan dolayı?
O, oraya ellerini bırakıyorsunuz. Kafayı oraya koyup namaz yapıyor. Salat yapıyorsunuz.
Ha, tam ona göre şekil yapmışlar.
Bu da hayat ağacı deseni.
Ee, örnek vermek gerekirse bunların fiyatlarından bize dolar üzerinden.
Yine şey mesela altmış yetmiş dolar yapar. altmış yetmiş dolar böyle şey elli dolar, kırk elli dolar.
Tabii.
Böyle şey mesela yüz elli iki yüz dolar. Bu saf ipek dört mevsim deseni. Bakalım düğümleri çok ufak. Arkasına bakın lütfen. Bir tane kvadrat santimetre içinde yüz kırk dört tane düğüm var. Bazıları yüz yirmi bir tane düğüm var. Bu e, dokuması çok güzel. Çünkü düğümler çok uzak, ufak ve kalitesini elleyin lütfen. Görüyor musunuz?
Evet.
Çok güzel ve çok kaliteli bir şey. Renge bakın. Bir, bu halı bu abatta dokuma için en az zaman dört ay zaman sürüyor bir adam için.
dört ay zaman alıyor.
Çünkü tezgah ufak olsa o zaman parmakla tezgah içinde hizgin yapmazdı, çıkmaz da yani.
Evet.
Düğme hizgin yapabilmez. Onun için zaman çok daha fazla sürüyor. Doku, ufak halın dokuma için biraz zor.
Evet.
üç dört ay zaman sürüyor bunun için. Aynı zamanda mesela bu halıyı iki ay zaman sürüyor bir adam için. Çünkü bu yün halısı, göçebe halısı düğümleri ona göre daha büyük.
Evet.
Onun için yani dokuma daha kolay.
Tabii buna göre daha kolay oluyor.
Tabii. Ya mesela aynı bu. Bu da ipek ama düğümleri ondan daha büyük. Hem birbirinin kenarına bakıyorsunuz.
Hı hı.
Yani kalitesi ve işi belli. Bunun fiyatı ona göre daha uygun. Bu mesela beş yüz altı yüz dolar yapar ama o bin iki yüz dolar yapar.
Evet.
Yani halin ebadı büyüklüğü küçüklüğü fiyat yapmaz.
Bunlar
Kalitesi fiyat yapar.
ha, ne kadar emek var
Yani kök boyalı kök tabii neye de emek ve hem de kök boyalı kök boya olmayan kalitesi nasıl, düğünü nasıl, o dokuyan adam kim? Onlar yani onlar şey fiyat yaparlar.
fark ediyor.
Büyüklük halin ne adı ola onun fiyat yapmaz.
Tabii halı belki çok küçük ama çok emek var, çok işçilik var, çok malzeme var.
Tabii ki ama fiyatı da çok. Ya mesela böyle caminin deseni. Caminin içine girip o köpeğe bakıyorsunuz. Tavus kuşu desenini buluyorsunuz.
Evet.
Saf ipek renge bakın.
Bu e, halı mı seccade değil, değil mi?
Ebat seccade ama bir halı, bu seccade değil. Yani biz bizim biz yani seccade, ipek halıyı seccade için kullanmayız.
Seccade olarak kullanılmaz. Ha. Bu ipek halıları nerede dokunuyor? Göçebeler dokumuyor benim bildiğim.
Yok, bunlar şehirde dokuyorlar. Saf ipekleri Kum şehrinde dokuyorlar. İpek ve yün İsfahan'da dokuyorlar. İpek yün Pamuk Nain'de dokuyorlar. Her şehirde kendileri için e, yani farklı kalite kullandırıplar halı yapıyorlar.
Peki bu yün olanlar e, daha çok hangi şehirlerden, hangi halklar, hangi...
Hangi? E, yün halılar e, şey halısı, göçebe halısı. İran'da en az on on iki tane farklı eşireler, farklı göçebeler var. Ve bunlar İran'ın her tarafında oturuyorlar.
Evet.
Kozay, Günay, e, her tarafta oturup mesela e, Keşkalı halısı var, Beluçi var, Bahtiyari var, Kürt var, Türkmen var.
Bunlar
Ondan adamlar, e, o adamlar kendileri için halı yapıyorlar. Ve desenler de bir hıyali bir desen.
mesela Kaşkay deseni, Kaşkay halısı gösterebilir misin?
Bu mesela Kaşkay, bu Kaşkay halısı. Bu Kaşkay halısı, saf yün.
Saf yün Kaşkay halısı. Az önce demiştim mesela Kürt deseni demiştin. O nasıl oluyor ondan?
Bu, bu Beluçi, bu Kürt.
Bel e, Kürt Kürt halısı olan bu.
Bu Kürt halısı. Bu tabii ki bu Beluç halısı. Bu Keşkay halısı.
Beluç halısı ve Kaşkay.
Hmm.
Şu desen zaten Türkiye'deki kilimlerde çok kullanılan.
Çünkü onda biz Keşkaylı orijinal Türk.
Evet.
Önceden Türk de buraya gelipler ya da ki Keşkaylı Türkiye'ye gidipler bir şey öğrenipler.
Evet.
Yani kültürlerini birbirinden paylaşıplar.
Evet.
Türk kültürü İran'a gelip İran Türk kültürü Türkiye'ye gelip olabilir. Bu deseni Türkiye tabii ki yani bulabilirsiniz.
Evet, Türkiye'de kullanılan kilim deseni aslında bu. Aynı yani.
Çünkü onlar biz orijinal Türkiyiz.
Aynı halk. Az yabancı olmadığımızın bir göstergesi aslında yani.
Tabii ki. Tabii ki var. Bunlar çadırlar anlamı. Çadırlar, dağlar, kelebek, kelebek özgürlük anlamı. E, horus, horus zaman anlamı. Yani her işaret, her figür halın içinde bulursunuz.
Hmm.
Bir anlamı var.
Her birinin bir anlamı var. Bunun şeyleri nedir mesela? İşaretleri.
Bu her zaman, bunda keşkay halısı ortadakiler her zaman şey, çadır.
Çadır.
İçinde tavus kuşunu görüyorsun. Tavus kuşu. Bu da tavus kuşu.
Tavus kuşu, şu tavus kuşu.
Bu horus, yıldız. Yıldız da horus, horus.
Horoz dediğin horoz yani değil mi? Tavuk, horoz.
Tabii tavuk, horus.
Tamam.
Horus zaman anlamı, anlamı ve yıldız bulabiliyorsunuz. Yıldız, yıldız ışıklık anlamı.
Ha, aydınlatıyor yani.
Da, a, a, göçebeler akşam e, çöl, tabii ki çöle, çölde nasıl caddeyi bulabilirsiniz?
Sadece yıldızı görüyor.
Aya bakıp yıldız, ay ışığı var.
Ay ışığı var.
O zaman ay ışığından yolu buluyorsunuz.
آه ای خدای آدما برس به داد.